Çok değerli Kurucular Kurulu üyem, ilçe başkanı arkadaşlarım, meclis üyelerim, il yöneticilerim, kıymetli delegelerimiz, gençlik kollarımız, varlığı ile bu salonu şereflendiren Cesurlar Hareketi'nin kıymetli temsilcileri, çok değerli basın mensupları. Hepinizi şahsım ve çalışma arkadaşlarım adına sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle Rusya destekli rejim güçlerinin Suriye İdlib'deki vatan evlatlarımıza saldırısında vatan için şehadete eren kahramanlarımıza Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Kurucu ilçe başkanım Fehim Çaptık ve kurucu ilçe yöneticilerime, Osman Başkanıma, kuruluşundan bugüne kadar emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. 5 ay önce Genel Başkanımızın onayı ile göreve gelmiş bulunmaktayım. Çok kısa bir süre içerisinde ekip arkadaşlarımla beraber işe koyulduk. Öncelikle üye kampanyaları başlatarak üye sayımızı 550'den 700 rakamlara çıkardık. Seçimler sonrası oluşan kırgınlıkları gidermeye yönelik çalışmalar başlattık. Her kucaklayıcı ve birleştirici olmaya her zaman özen gösterdik. Teşkilatlanma konusunda titiz davranarak 47 mahallemizde teşkilat başkanlarımızı seçerek hız verdik ve 9 mahalle dışında bütün teşkilatlarımızı oluşturduk. Gençlik kollarımızı, kadın grubumuzu kurmak yine bu ekibimize nasip oldu. Mudanya delege seçimlerimizi diğer siyasi partilere de örnek olacak şekilde yaptık. Şunu çok iyi bilmenizi istiyorum ki sizler kendi mahallelerinizden seçilen delegeler oldunuz. İYİ Parti'nin gerçek sahipleri sizler delegelerimizsiniz. 15 Mart Pazar günü herkes susacak, mahallelerimizi temsilen sizler konuşacak ve bir karar vereceksiniz. Vereceğiniz bu karar ile İYİ Parti Mudanya İlçe Başkanlığımızı genel ve yerel seçimlere hazırlayacak bu ekip olacaktır. Bizler ekip olarak sizlerin oyuna talibiz.
Değerli delegelerimiz, 15 Mart'ta teveccüh gösterirseniz yeni ekip arkadaşlarımızla beraber sizlerin de desteğiyle Mudanya ilçemizi teşkilatlar arasında en başarılı ilçe yapacağız. Teveccüh gösterirseniz ayırmadan, kayırmadan, ötekileştirmeden adil olan bir yönetimi Mudanya halkımıza sunacağız. Bu çalışmalar arasındaki misyonumuz siz yoksanız bir eksiğimiz olacaktır. Kimseyi kaybetme lüksümüz asla yoktur. Her bireyi İYİ Partili olarak görecek, saflarımıza katmaya, onları kazanmaya gayret edeceğiz. Mahalle ziyaretlerimiz ile üyelerimizin, delegelerimizin fikirlerini soracağız. Biliyoruz ki istişareye açık olursak daha başarılı olacağız. Büyük bir aile olacağız. Ben, ben diyen değil, biz diyen büyük bir ekip olacağız. Bugün itibariyle ilk günkü heyecan ile yol arkadaşlarımla birlikte İYİ Parti Mudanya İlçe Başkanlığı'na adayım. Allah çıktığımız bu yolda benim ve arkadaşlarımın yardımcısı olsun. Hep beraber.
Allah utandırmasın.
Rabbim utandırmasın. Ülkemizin Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği muasır medeniyetler seviyesine çıkmasına katkıda bulunmak için adaylığımı açıkladım. İYİ Parti'nin belirlediği hedefler ile birlikte ülkemizin yeniden Cumhuriyet değerlerine sarılarak kalkınması, aydınlık bir geleceğe taşınması için hep beraber mücadele edeceğiz. Siyaset fedakarlıktır, istişare demektir. Siyaset milletini ve halkını çok sevmektir. Biz milletimizi çok seviyoruz. Mudanya'mızı çok seviyoruz. Ortak aklı hak ve adalet yolunda iyilik hareketinde yöntem olarak benimsiyoruz. Sayın Genel Başkanımın Mudanya ziyaretinde yeni doğan bir güneş gibi ışık olup bizleri aydınlattığı, güçlendirdiği ve söylediği gibi bu seçimin kaybedeni asla olmayacaktır. Seçim sonrası tüm adaylarla salondan el ele çıkacağıma ekibim ve şahsım adına hepinize söz veriyorum.
İlk hedefimiz öncelikle cesurların lideri, Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener Hanımefendi'yi Cumhurbaşkanı yapmaktır. Başaracağız. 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 Ne mutlu İYİ Partiliyim diyene, ne mutlu Türk'üm diyene. Biz hep beraber güçlüyüz. Alkışlar hepimize. Çok teşekkür ediyorum. Burada bu akşamı benimle paylaşan bütün gönüldaşlarıma, bütün ilçe başkanlarıma, GİK üyeme, bütün delegelerime ve gönül vermiş olan, İYİ Parti'ye gönül vermiş olan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varız, iyi ki iyileriz, iyi ki buradayız.